Değerli okurlar, kitap
Kitap severler, merhabalar. Kitap tanıtım köşemize hoş geldiniz. Sizlere bu akşam yakın zamanda bitirmiş olduğum Mark Twain'in bence muhteşem eseri
İnsan Nedir'i tanıtmak istiyorum. Öncelikle bu kitapla beni e, tanıştıran değerli e, eşim Sonnur'a teşekkürleri kesinlikle bir borç bilirim. Kapağına e,
e, aldanmayın arkadaşlar. Eser muhteşem bir e,
sohbet tadında ilerlemektedir. Genç bir, meraklı bir arkadaşla Bilge Mark Twain e, arasında bir sohbetle e, başlıyor. Hatta eser
paldır küldür başlıyor da diyebilirim.
herhangi bir ön söz giriş kısmında karşılaşmıyoruz.
Hemen size şöyle göstereyim
Birinci sayfa insan e, makinesi kişisel değerle başlıyor.
ve dediğim gibi
Sohbetle devam ediyor.
diyor. Yaşlı adamla genç adam muhabbet ediyorlardı. Yaşlı adam insanoğlunun yalnızca bir makineden fazlası olmadığını iddia etti. Genç adam itiraz ederek ondan bu görüşünü detaylandırması ve nedenleriyle açıklamasını
İstemiş. Daha sonra karşı
karşılıklı sohbet şeklinde genç adamın o kadar çok sorusu var ki ve birçok e, konuda ve yaşlı adam da bu soruları çok enteresan e, şekilde
cevaplar vererek gerçekten
gerçekten kitabı bitirdiğinizde ikna oluyorsunuz ve kitabın ismini
tamamen de geçtiği gibi insan e, nedir sorusunun tam olarak cevabı
Mark Twain veriyor. Bence de insan bir e,
e, makinedir. Hemen arka tanıtım yapıyorum.
yazısını da size kısaca
Halley kuyruklu yıldızının dünyada göründüğü gün doğan Mark Twain
bir kahin edasıyla bu yıldızın tekrar görüneceği gün öleceğini
bildirmiştir. Nitekim kehaneti de tutmuş tutturmuştur da. Mark Twain'in insan
İnsan Nedir eseri uzun bir dinlenme
süresinin ardından ve sadece belirli kişilere dağıtılmak üzere yalnızca iki yüz Elinizdeki kitap iki yüz kırkıncı nüsha kullanılarak tercüme nedir de Twain bilinen öykücü tarzının dışına çıkıyor ve insanın kendi kendisini sorgulamasına yol açacak çarpıcı fikirleri sohbet havasında
yüz elli adet basılmıştır. Edildi. İnsan da ortaya koyuyor. Toplam eserimizin sayfa sayısı değerli okurlar yüz otuz beştir. Dedalus
Yayınları tarafından e, Türkçe'ye kazandırılmıştır. İngilizce aslından çevirene de bu
buradan teşekkürlerimizi sunalım.
Esra Damla
İpekçi'ye. Elimizde
Elimizdeki eser de dipnotlarla zenginleştirilmiş yeni çeviri on birinci baskıdır. Piyasada
değeri de e, tavsiye eden perakende satış fiyatı on dört T L. Birçok internette satış yapan siteden de kolaylıkla eseri
bulabiliyorsunuz. Ee, bana sorar
sanız okuduktan sonra e, bazı e, kaba tabir araklamalara da ben e, şahit oldum. Bu araklamalarda özellikle Mark Twain'in e, Emmanuel Pratik Aklın Eleştiri eseri
Immanuel Kant'ın eserinden oldukça etkilendiğini e, düşünüyorum. E, Immanuel Kant da pratik
Aklın Eleştiri eserinde üç
üç tane e, soruya insanoğlunun hiçbir zaman cevap e, veremeyeceğini ortaya
koymuştur. Bu eseri de piyasada tabii
bulabilmeniz biraz e, zordur. Çünkü baskısı e, yıllar önce tükenmiş bir eserdir. Bir ihtimal nadir e, Pratik Aklın Eleştiri eserine de ulaşabilirsiniz.
kitap sitesinde pratik
Bu eserle bağlantıdan
olan e, bölümler olduğunu ben düşünüyorum. Pratik Aklın Eleştirisini okuduktan
sonra tabii ki e, karar verdim.
Pratik Aklın Eleştirisi
Eserinde de e, üç soruya cevap aramıştır.
e, Kant, özgür irade e, var mı? E, Tanrı'nın e, ispatı
Ve ölümden sonra
e, ne olacak sorularını masaya yatırmış ve insan
onun hiçbir zaman cevaplayamayacağı üç soru olarak nitelendirilmiştir.
vermiştir.
Kitapta özgür
İrade kısmından da e, kısmına da yer verilmiştir. Bu özgür irade e, olan kısımda bu eserden e, alıntıların olduğunu ben e, düşünüyorum. Her ciddi okurun kütüphanesinde bence Mark Twain'in İnsan Nedir
e, eseri olmalı.
Tekrar e, özet geçersek eğer, sohbet havasında başlıyor ve birçok e, genç arkadaşın meraklı olduğu konular var. Yaşlı bilge Mark Twain'e e, bu konuları e, sorularak e, çeşitli sorularla masaya e, yatırıyorlar ve Mark Twain de genci
Sorularla e, şaşırtacak şekilde e, hatta bazı
yerlerinde e, kesinlikle genç e, inkar ediyor, olamaz böyle diyor.
inanmıyor,
Bunu nasıl bu şekilde yorumlarsın şeklinde
çeşitli ödevler veriyor gence. Bu ödevleri, bu kitapları oku, ondan sonra benim
yanıma gel şeklinde geçen e, bölümler bir beyin fırtınası
de var. İnanılmaz olduğunu e, rahatlıkla bilirim.
dile getirebilirim.
Her ciddi
Okurun muhakkak kütüphanesinde e, Mark Twain İnsan Nedir olmalı. Ben de bu eserle oldukça geç e,
okumuştum diyebilirim. Belki birçoğunuz da ilk defa görmüş
e, olabilir. Okuduktan sonra kendi e, iş yerimin
de bu eser normalde
e, satışı yoktu. Hemen on tane sipariş e, verdim ve bir
çok iş yerime gelen devamlı bu eseri tavsiye e, etmeye başlamıştım.
müşterime de bunun gibi
Mesela Beyaz Zambaklar
Ülkesinde eserini okuduktan sonra e, çok etkilenmiştim. Finlandiya
Finlandiya'nın kısaca bizdeki gibi milli mücadelesini anlatır. O eseri okuduktan sonra birçok müşterime Beyaz Zambaklar Ülkesinde eserini tavsiye ettim. Aynı Rus
yazar Petrov'un İdealist Öğretmen özellikle eserini
okuduktan sonra da birçok öğretmen müşterime bu
e, kitabı İdealist Öğretmeni hediye olarak verdiğimi de hatırlarım. Aynı e, özeni kendi müşterilerime göstermeye e, başladım.
şu an bu kitap için
Kesinlikle okuduktan sonra çok çok fazla memnun kalacağınızı e, düşünüyorum. Ben şahsen memnun kaldım. Hatta okuduktan sonra e, birkaç bölümü tekrar tekrar üstünden e, geçtim.
çeşitli basım e, hataları da var
Var. Kitabın sonlarında e, birkaç bölüm tekrar e, basıldığını
dile getirebilirim. Elimdeki almış olduğum e, bütün kitaplara da e, baktım. Bir basım hatası var arkadaşlar. Sadece bir e, okuduğum e, kitapla alakalı
değil, diğerlerinde de böyle bir
durum söz konusu oldu. Onlarla
durumla beraber toplam e, yüz otuz beş sayfadır eserimiz.
umarım bu eseri
Kısa zamanda e, temin edersiniz. Okuduktan sonra özellikle videomuzun altına yorum bırakırsanız sizin de düşüncelerinizi
bu kitap hakkında inanın çok merak
merak ediyorum. Bence siz de benim kadar etkileneceğinizi
umuyorum. Bakalım hayırlısı
yorumlarda e, göreceğiz.
İnşallah hep beraber önümüzdeki zaman zarfında bir dahaki e, kitap tanıtım köşemizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.